beşe bakalım. Ceren ile Gizem farklı kaplarda bulunan ve tuz oranı yüzde kırk olan eşit miktardaki tuzlu su karışımlarıyla deneyi yapmaktadır. Her iki kapta da yüz gram karışım olsun. yüzde kırkı tuzsa kırk gramı tuz, altmış gramı sudur her ikisinde de. Ceren birinci kaptaki karışıma A gram tuz ekleyecek. kırk bölü yüz tuz hem yukarı hem aşağıya. yüzde altmışı tuz olan tuzlu su karışımı elde edecek. yüzde altmış da üç bölü beştir. kırk bölü yüz. Gizem de B gram su ekleyecek, sadece aşağıya ekleyeceğiz. Tuz oranı yüzde yirmi beş olan tuzlu su karışımı elde edecek. O da bir bölü dört. Buradan A'yı B'yi bulalım. iki yüz artı beş A eşittir üç yüz artı iki A'dan üç A, e, üç yüz artı üç A şurası. Buradan iki A eşittir yüz. Şunu düzgün yazalım. Şurası üç A olacak. Burası iki A yüz, A elli. Buradan da yüz altmış eşittir yüz artı B'den B de altmış olur. Bize A bölü B oranı soruluyor. elli bölü altmıştan beş bölü altı olarak bulunur. Doğru seçenek C'dir.